G C M Forex'ten herkese merhaba. Haftanın ikinci iş gününde piyasaları incelediğimizde öncelikle Asya piyasalarındaki gelişmelerden başlayacak olursak, burada Avustralya Merkez Bankası'nın sürpriz faiz indirim kararının piyasalarda konuşulduğunu ve piyasaları etkilediğini ifade edebiliriz. Merkez Bankası özellikle sanayi metalleri ve kıymetli metallerin, e, değer kaybı sonrasında enflasyonun baskılanmasıyla birlikte, tabii ki burada Çin'in de büyümesindeki gerilemeyle birlikte, e, ülke ekonomisindeki baskılanma sonrasında bu kararı aldığını ifade edebiliriz. Kararı özetleyecek olursak Merkez Bankası yüzde iki iki buçuk olan faiz oranında yirmi beş baz puanlık indirim gerçekleştirerek oranı yüzde iki nokta yirmi beşe çekti ve bu kararla birlikte özellikle Avustralya doları dolar paritesine baktığımızda sert bir düşüşün gerçekleştiğini gün içerisinde, günün başlangıç saatlerinde özellikle ifade edebiliriz. Burada ticaret açığının beklentilerin üzerinde gerilediğini, inşaat onaylarının beklentiden daha yavaş bir gerileme sergilediğini görsek de burada, e, piyasanın odağı Avustralya Merkez Bankası'nın faiz beyanatı olmuştu. Burada, e, diğer yandan petrole geçecek olursak, petrolde üçüncü gününde de bir yükseliş gerçekleştiğini görüyoruz. Burada hatırlarsak pazar günü A B D'de petrol rafinerilerinde başlayan grevle birlikte, e, bir yükseliş gerçekleştiğini görmüştük. Haftanın açılışında özellikle dün de etkili bir yükseliş gerçekleşmişti. Burada A B D'de petrol kuyularının da arta, e, maliyetlerin artık, e, karı sınırlamasıyla birlikte iyice azalması, petrol kuyularının azalması ve bugün de, e, B P'nin iki bin on dört yılının dördüncü çeyreğinde dört milyar doların üzerinde bir zarar açıklaması, firmanın, e, bunun yanında iki bin on beş yatırımlarını yüzde yirmi kadar azaltacağını açıklamasıyla birlikte bu petrolde görülen, e, düne kadar iki günlük yükseliş maratonuna bugün de destek geldiğini ifade edebiliriz. Fakat belirttiğimiz gibi burada özellikle A B D üretimiyle ilgili sorunların, aksaklıkların da bu görünüme katkı sağladığını tekrar hatırlatmakta fayda var. Avrupa tarafına geçecek olursak burada, e, sürekli bahsettiğimiz gibi tekrar Yunanistan gündeminin ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Yunanistan'da radikal sol koalisyonunun, e, iktidara gelmesinden bu yana, e, borçların ödenip ödenmeyeceğine ilişkin tartışmalar sürüyordu. Bugün daha ılımlı açıklamalar gerçekleştiğini ifade edebiliriz. E, burada özellikle, e, borçların tıraşlanması, yani, e, bir miktar indirilmesi yerine borçların takasıyla vadelerinin uzatılarak Yunanistan'a kolaylık sağlanma seçeneğinin gündeme gelmesi bir miktar daha artık piyasanın buna ılımlı yaklaşmasına katkı sağlamış oldu. Yunanistan'ın borcunu ödeyeceğine, bu taahhütünü yerine getireceğine dair inancın bir miktar daha yerine gelmesinde etkili oldu ve bununla birlikte de Euro'da değer kazanımlarının ön plana çıktığını gördük. Özellikle de açıklamaların yoğunlaştığı A B D piyasaları açılışı öncesinde e, bu fiyatlamaların daha da gözle görülür bir etkiyle karşımıza çıktığını ifade etmekte fayda var. Hatta bununla birlikte borsa endekslerini de incelediğimizde Avrupa'da kazançların daha da netleştiğini, borsa endekslerindeki kazançların daha da netleştiğini ifade edebiliriz. Yurt içi piyasalara bakacak olursak burada, e, dört gözle enflasyon raporunu bekliyorduk, enflasyon rakamlarını bekliyorduk. Enflasyonun burada Ocak ayında yıllık yüzde yedi nokta yirmi dört olarak gerçekleştiğini gördük. Beklenti yüzde altı nokta sekiz olması yönündeydi. Önceki dönem yüzde sekiz nokta on yedi oranında bir enflasyonla karşılaşmıştık. Aylık bazdaki, e, enflasyonu incelediğimizde de beklentiyi aşarak yüzde bir nokta onluk bir enflasyon gerçekleştiğini gördük. Bu verinin bu kadar önemli olmasının nedeni Erdem Başçı'nın, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Erdem Başçı'nın söylemleriydi. Burada, e, enflasyonda, yıllık bazdaki enflasyonda bir puan üzerindeki bir düşüşte, e, erken bir faiz indirim kararı gelebileceğini açıklamıştı Erdem Başçı. Ve bununla birlikte karara baktığımızda ufak bir payla da olsa yüzde birin altında bir gerileme gerçekleştiğini gördük yıllık bazdaki enflasyonda. E, bununla birlikte de, e, Türk lirasında faiz indiriminin erken gelmeyeceğine yönelik beklentilerle birlikte fiyatlamaların terse alındığını ve Türk lirasının, e, tekrar dolar ve euro karşısında bir miktar güçlü bir konum sağladığını ifade edebiliriz. Burada Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan yapılan açıklamada Para Politikası Kurulu enflasyon görünümünü yirmi dört Şubat toplantısında detaylı bir şekilde ele alacaktır ifadesi de bu görünümü, fiyatlamaları onayladı. Bu açıklamayla birlikte de artık yirmi dört Şubat'taki faiz kararına, e, odaklanmış duruma geldi piyasa. Burada, e, son duruma baktığımızda BIST yüz endeksinin kayıplarla birlikte, e, bu gelişmeden oldukça etkilenerek yüzde iki nokta kırk altılık bir düşüş sergilediğini görüyoruz. seksen yedi bin beş yüz sekiz puanda günü sonlandırdı endeks. Dolar Türk lirasına baktığımızda tam iki kırk seviyesinde şu an için hareketlerini sürdürüyor. yüzde bir nokta on beşlik bir düşüş söz konusu. Euro Türk lirasına baktığımızda ise iki yetmiş dört altmış iki seviyelerinde şu an için hareketlerini sürdürüyor. Bu tutumun yurt içindeki gündeme rağmen genel olarak tüm gelişmekte olan ülke para birimlerinde de geçerli olduğunu belirtmekte fayda var. Benzer kayıpların, e, dolar karşısındaki benzer kazanımların diyelim birçok gelişmekte olan ülke para birimi için geçerli olduğunu tekrardan belirtebiliriz. Burada A B D piyasalarına bakacak olursak özellikle Euro'nun değer kazanımları sonrasında dolar endeksinin sert bir kayıp gerçekleştirdiğini ifade edebiliriz. A B D endekslerine baktığımızda ise burada özellikle petrol şirketlerinin destek bulduğunu görüyoruz. Yani enerji üretimi yapan firmaların hisse senetlerinin bu endeksleri desteklemek, desteklemekte olduğunu ifade etmekte fayda var. Çünkü başta da bahsettiğimiz gibi özellikle son üç gündür, üç işlem günü boyunca, e, petrol fiyatlarında hem Brent petrol hem ham petrol fiyatlarında yeni dip oluşumlarına karşı direnen bir görünümle birlikte e, bu enerji firmalarının destek bulduğunu da ifade edebiliriz. Şu an için yüzde, e, Dow Jones, Dow Jones otuz endeksine baktığımızda yüzde bire yaklaşan bir kazanç söz konusu olduğunu ifade edebiliriz. Altın fiyatında da benzi-, e, gün boyunca yaşanan olaylarda özellikle Yunanistan gündemine karşı daha ılımlı bir görünüm sergilenmesiyle birlikte risk iştahının arttığını ve bir miktar altında geri çekilmeler gerçekleştiğinde ifade etmekte fayda var. Altın fiyatının ons fiyatına baktığımızda bin iki yüz altmış doların altında hareket ettiğini görüyoruz şu an için. Tam olarak seviye verirsek bin iki yüz elli dokuz nokta yetmiş dolarda şu an için hareketlerini sürdürüyor. Bu akşam saatlerinde Yeni Zelanda'dan açıklanacak istihdam rakamları günün sonuna doğru, e, etkili olabilecek gelişmeler arasında yer alıyor. E, haftanın ikinci iş gününde piyasaları etkileyen önemli başlıklar bu şekildeydi. Herkese başarılı işlemler diliyoruz.